Arkadaşlar merhaba. on bir Aralık iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Kocaer Çelik'le alakalı güzel bir haber var. Bunu sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bugün saat on dokuz yirmi birde yeni iş ilişkisi diye bir haber paylaşıldı. Açıklamada şöyle: şirketimiz son bir haftada Avrupa ve Amerika kıtasından enerji sektörüne yönelik toplam yirmi iki milyon üç yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen Amerikan doları tutarında ağırlıklı olarak katma değerli ürün grubundan çelik profil siparişi almıştır. Şimdi güncel dolar kuru şu anda yirmi dokuz T L. Bir bakalım, yirmi iki milyon üç yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen dolar çarpı yirmi dokuz dediğimizde altı yüz elli milyon T L tutarında sipariş almışlar arkadaşlar. altı yüz elli milyon T L. Kocaer Çelik en son bilançoda üç nokta altı milyardı net satış rakamı. üç aylık dönemde üç nokta altı milyardı açıklanan net satış rakamı arkadaşlar. Burada da altı yüz elli milyon T L'lik sipariş aldıklarını son bir haftada bildirdiler. Kocaer Çelik bugün yüzde beş nokta bir düşmüş. Şu Fibonacci'ye göre destek yirmi yedi yirmi iki. Buralar aslında güzel bir destek. Burayı daha aşağı düşmemiş. yedi Aralık'ta da test etmiş. Geçmişte şurada yirmi Ekim ile on Kasım döneminde bu bölgeyi bolca test etmiş arkadaşlar. yirmi yedi yirmi iki. Burayı da en son yirmi iki Eylül'den itibaren de buranın altına çok fazla düşmemiş arkadaşlar. Zirve Kocaer Çelik'te otuz altı nokta iki T L. Zirveye olan uzaklığı da şöyle bakalım. yüzde otuzluk bir mesafe var. Evet, Kocaer Çelik'le alakalı güzel bir haber. Şu çanak boyu kadar bir bakalım, yükselmişti zaten hisse. Şurada yaklaşık çanak boyu kadar yükselmişti. İlk hedef burasıydı. Burası geçildi. Bu şu anki şu seviyelerde fena gözükmüyor arkadaşlar. Dolar bazlı baktığımızda ise zirve şuralar. Buralarda geçilemiyor. bir nokta otuz beş dolar. Şu anda sıfır nokta dokuz dolardan fiyatlanıyor. Evet, dolar bazlı destek sıfır nokta doksan dört dolar. Şu anda sıfır nokta doksan altı dolarda hisse. Dolar bazlı eski zirvesine olan mesafesi ne kadar? yüzde kırk altı nokta beşlik bir mesafe var. Evet, dolar bazlı durum böyle. Kocaer Çelik'le alakalı haberi ve son güncel grafiği sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.